Hem bizim ikilimiz e, yakın menzilde daha sıkıntı çeker. Üstüne adamların jungle top'ı, daha doğrusu jungle mid'i şeye gitti. Öldü bizim çocuk. Neyse erken iki olacağız da. Rip. Bilerek yetenek vermiyorum. Olaf gelebilir, Q açabilirim. Bir gözüm haritada şu an. Hayatın için pushla. Lan wave hep kötü yerde kalıyor. Bu saatten sonra gelir mi emin değilim ama full clear atıp da geliyor olabilir. Tamam. Nice. Bunlar freeze'ler mi? Lane kendinden böyle oldu anlamadım. Sanki freeze'ledi gibiler. Ay. Yalnız buraya pushlamamalıydık. Bak bu hata bence. Bu hataydı. Öndekini alaydım iyiydi. Ay alamayacağım diye çok korktum ha. Şöyle base koyalım.
Rakip büyük bir hata yaptı. Bakalım top'ta ne oluyor? Top'ta bizimkisi kış kışlıyor gibi. Hiç fena değil. Güzel bir base attık. C S'te bayağı öndeyim. Ve Wave pushluyor. Oo, oha! üç summoner kullanıldı birden. C S'te çok iyi durumdayım. Base'im güzel. Bard Dangala nerede bilmiyorum. Ona dikkat etmem lazım. Bard mı? Evet. Kesermişim. Ama minyonlardan korktum. Bard geldi. Şurada ne atabilir ya? İyice geri duruyorum. Denemek istemiyor. O hortumunu öyle kullanmasa. Güzel. Gayet iyi. O kill'i ben de alabilirdim de Bard'la uğraşmak istedim. Pushla Kardo. Oğlum öyle mi pushlanır? İlk Q'yu Max Tech'ten yollasana hemen. Pushlayamayacağız. Kamyon mu geliyor ya kamyon? Ay evet kamyon geliyor. Ulti atmam gerekebilir. Attım gitti. Kamyon gitti onda da lül. Olaf'ı görmüyoruz ya. Uslu mu dursak? Ben uslu duracağım. Ben uslu duracağım. Olaf'ı görünce tetiği çekeceğiz. V C Olaf V hard commit. Yazı yazamadım. Anlamıştır herhalde ya. Okey. Tetiği onlar bize çekmeye geliyor.
Okey, Olaf topside. Tetiği çekiyoruz abi. Şu minyonları bir pushlasın da. Ulan inanmadım ki sana. Sana inanmadım çocuk. Peki barda niye vuruyorum ben ya? Neyse en azından şöyle yapalım. Barda vurmak istememiştim. Bir tane daha vursam, bir tane daha patlasam yüzde on canlı base'e gitmek zorunda kalacaktı. Hatalı oynadık. Pushlamayacağım. Keşke ward'um olsa ya. Ignite mi attı o? Ulan ödümü patlattım. Flash atacaktım. Gel bana istersen. Kanka öyle ölmüyorsun değil mi? Heal atmasam yatıyordu aşağı. Yat kalk o heal'a dua et. Aptala yatalım. Aptala yatalım. Selamünaleyküm. Drake. Şimdi neden karşı jungle support? Aa, kim yanlış atladı. Abi nasıl oluyor bu ya? Gitti Alev. Bak adamın A D carry'si yok. Karşı support jungle bizimkisinden hatta mid de dahil daha hızlı geliyor. Ve oradan iki kişi ölüyor ve alev alıyorlar abi. Let's go. Oğlum niye? Aa, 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 aa. İyi, red'i aldım. Bard red'i almıştı. <laughs> Ben ben de Bard'dan aldım red'i. Vur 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 vur. İlk kule. İlk kule değil mi? Aynen. Güzel.
Hayvan gibi fedim. Hayvan gibi fedim. Şu an taşımam lazım maçı. Bak bizim avımız burada değil. Bizim avımız nerede biliyor musun? Aha burada bak. Bak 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 bak. Tamam vazgeçtim. <laughs> Ultimin süresi de devam ediyordu. Salın beni. Sal beni. Bak cin avlamaya gidiyorum. Yok artık, ciddi misin ya? Zehre ölürsün herhalde. Aynen öyle. Laubali herif. Verin F F'i, uğraştırmayın ya beni. Son pikselden tuttu değil mi? O heal'ı erken attığım için hayatta kaldım. Ama önemli olan hayatta kalmak değil, adam kesmek. Üh, vuramadım üçüncüyü. Sen öldün ki. Ulti atmama gerek bile yok. Mark istiyor da. Mark'ı gördün mü diyor. Gördüm ama aldım yine de. Çünkü aç gözlülük. I don't care aslında yok ya. Kaba olmaya gerek yok abi. League of Legends zaten kaba oyuncularla dolu. Hıyarlık, hıyar olmaya gerek yok abi. Seni bir tarayalım diyeceğim de Pinku var. Ward. Aha. Kendim, kendim batırdım ya. Batırdığım için flash'ımı attım direkt. O o şeyi movement'ı batırınca o flash'ı atarsın abi. O o onun şeyi kefaretidir, bedelidir. O aptal movement'ı yaparsan o flash'ı atacaksın abi. Bir şey olmaz bana. <gasps> Kaçmak istiyorum.
Adamı öldürtmüş olabilirim. Abi niye o kadar içerideyiz peki? Zehir. Son anda fark ettim de iki hit yedim. Neyse üç de yiyebilirdim. Şu an beni unuttular. Okay. Oğlum daha fırtına biçenimi almadım ya. G G.